Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar az önce görevlere bakmıştım bu arada arkadaşlar. İlk kez oyundan atmadı bu arada. İlk kez. Yoksa hep atar. Bugün Choco Piper'ı deneyeceğiz arkadaşlar. Bugün Choco Piper'ı deneyeceğiz. Vuruşlarında bir değişiklik yok. Arkadaşlar kaybetme ve yani kay yani yenilgi animasyonu ve şey kazanma animasyonunu Lazali'den izleyebilirsiniz arkadaşlar. O da o satın aldı daha doğrusu. Oradan izleyebilirsiniz. O yani gösterdi. Hiç değişiklik yok ama bence kullanılabilir. Hem yani yenilme falan animasyonu değişmiş, hem de şemsiyesi farklı. Hem de şey görünüşü farklı işte arkadaşlar. Bu kadar yani arkadaşlar. Yani görünüşü farklı sadece arkadaşlar. Biraz kısa video oldu. Arkadaşlar bugün belki ikinci videoyu çekebilirim. Çok kısa olduğu için. Bu arada arkadaşlar süper hayran emzi denememiştik. Onu da deneyelim arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar benim o zaman emzim yoktu. O yüzden benim dükkanıma çıkmamıştı. Böyle arkadaşlar. Ee, buradan balon çıkıyor. Yine arkadaşlar çok şanslısınız. Çünkü bir dakika yine sürdü. Yani saniye sürmedi. Ve arkadaşlar burada konfetiler şey yapıyor ama hiç rengi değişmemiş yani. Hiç renginde değişiklik yok. Her neyse. Her neyse. Bu arada arkadaşlar bu benim ana hesabım. Yedek hesabım değil. Yedek hesabımı işte bilmiyorum işte. Yedek hesabımı şimdi göstereyim arkadaşlar. Onda da Bibi var sadece. Bibi ve Piper var en iyi. Şimdi onu da göstereyim. Evet arkadaşlar giriyor şu anda hesaba. Şimdi size yedek hesabımı tekrardan göstereyim. Bilmeyenler için ana hesabımı da göstereceğim. İşte gördüğünüz üzere Bibi var. Oha. Bayağıdır bu hesaba da giremiyorum tabi. Etkinlikler bayağı artmış. Frank ha, Frank çıkmıştı. Mega'dan yedi yazdı. Frank çıktı. Piper, Bibi. İşte gerisi süper ender ender işte. Gelen kutusundan. Neyse. Burada da Choco Piper teklifi var. Ee, arkadaşlar isterseniz sizinle birlikte büyük kutuyu açalım. Hı? Hı? Abi zombi bir. Hadi bunu da deneyelim lan. Hadi lan. Bunu da deneyelim lan. Sizin için bunu da deneyeceğim arkadaşlar. Ve vuruşlarında biraz değişiklik var arkadaşlar. Bak şimdi. Orada kemik deprem şey, yani yarık var. Burada ultisini görelim. İşte. Normal Bibi'ye göre daha farklı. Her neyse. Bunu da denemiş olduk. Her neyse. Hadi bakalım kutumuzu açalım. Bu arada beş bin yüz otuz muydu kırk mıydı? Ona yaklaştım ya. Ya altı bin yapmayı düşünüyorum ben kendi ana hesabımı on iki bin yaptıktan sonra. Crow. Leon sen arkadaşlar benim taktiğim bu.
Evet, taktiğim bu. Açıyorum. kırk dokuz yazdı. Ya dokuz altın yüzünden ya. dokuz altın yüzünden. Her neyse arkadaşlar, görüşürüz ve bye. Dur, ana hesabımı da göstereyim. Şimdi videoyu durduracağım. Sonra ana hesabımı göstereceğim. Her neyse arkadaşlar. Ee, bu arada Yiğit yine hesap açtı arkadaşlar. on binlik gitti onun. Crow'lu Crow'luydu arkadaşlar. Durun göstereyim Yiğit'in hesabını. Ee, nerede o? Onun hesabı nerede? Ee, bu. Evet. Arkadaşlar bu Yiğit'in hesabı. Ta kendisi. Sadece Crow çıkmıştı. Farklılık orada. Bir de on bin kupa olmuş. Her neyse ben ana hesabımı da göstereyim. Evet arkadaşlar, şöyle ana hesabım. Bu max. Bu max. Bunu da yükseltince max olacak inşallah. Bu da sekiz seviye olacak. İşte arkadaşlar bu böyle gidiyor yani. Bir de Gale'ım var. Onu da yirmiledim zaten. Her neyse. Bu arada bu hesap benim. Ve arkadaşlar on iki bile neredeyse doksan iki kupa var arkadaşlar. doksan iki kupa. doksan iki arkadaşlar, doksan iki kupa. Her neyse arkadaşlar, belki bugün nonolive'da canlı yayında olup bunu kasabiliriz. Her neyse hadi görüşürüz ve bay bay.